Selam. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Bugün sizlere bir tane sattım ve çok güvenerek, çok severek hem kullandım hem sattım. Kozalak özünden bahsetmek istiyorum. Kozalak özü. Kozalak özü neye faydası var? Öncelikle onu söyleyeyim. En belirgin özelliklerin bir tanesi koa. Koa'ya çok faydalı. Bir de akciğeri temizliyor. Balgam söktürüyor. Yemesi, içmesi kolay. Nasıl yiyorsunuz? Sabah aç karnına, sabah kalktınız aç karnına bir tatlı kaşığı kozalak özü yutarsanız, içerseniz yani yerseniz size çok faydalıdır. Ondan sonra kozalak özümüz yüzde yüz saf orijinal. Aldınız, eve koydunuz. Evin salonuna koydunuz diyelim. Evin tamamı or-, çam ormanı gibi kokmazsa geri iade alıyorum. O kadar doğal, o kadar zaten şu ana kadar bir kere koklayıp da almayan gerçekten hiç olmadı. O kadar doğal, o kadar içten, o kadar keskin kokusu. Normalde bu kokuyu gidermek için şey yapıyorlar. E, glikoz koyuyorlar. Onun için koku çok az oluyor. Bu, bu koku gerçekten anlatılır gibi değil. Eğer anlattığım gibi değilse hemen pa-, I B A N atıyorsunuz. Paranızı iade ediyorum. Hemen, hiç bekleme. Hiç, hiç soru sormuyorum. Tek kelime yok. I B A N atıyorsunuz. Paranızı iade ediyorum. Çam kozalağı özü. Bu şöyle kozalak özü. Kokusu, doğallığı o kadar başka ki hayatınız boyunca böyle çam kozalağı görmüş olma ihtimaliniz yüzde sıfır nokta beş. Bir üreticisi görmüştür. Bir de bu. Şöyle salona koyun. Salonda dursun. Ah, ve eviniz doğal koksun. Koa ve akciğer temizleyicisi. Yalçın Avcı. Gurme YouTuber. Köyceğiz. Sipariş için arayınız. D M.